Merhaba, ben Sıdıka Özkan. 1988 Osmaniye doğumluyum. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Ve sonrasında gelen 8 yıllık banka serüveni. Mutfağı keşfetmem şöyle oldu. Aslında bankayı bıraktıktan sonra bir ufak bir ara böyle kendimle kaldım ve o süreçte böyle kendimi iyi hissetmeye ihtiyacım vardı ve bir böyle yavaş yavaş mutfağa girmeye başladım. Daha sonra bir fark ettim ki aslında bu çok güzel bir terapi ve bu terapiyi yani daha önce aslında keşfetmiştim ama bu yoğun çalışma temposundan dolayı ne vaktim oluyordu ne de halim kalıyordu açıkçası. Ama öyle bir boşluğum varken bunu çok güzel değerlendirmem gerektiğini düşündüm. Daha sonra böyle devamlı bir şeyler yapmaya başladım. İşte yaptıklarımı arkadaşlarıma tattırmaya başladım. Böyle bir şeyler yaptıkça ve bir şeyler beğenildikçe doğal olarak benim de bir özgüvenim geldi kendime. Ve bunu neden profesyonel olarak bir eğitimle birleştirmiyorum diye düşünürken karşıma USLA çıktı. Nasıl çıktı? Aslında ben çok okul araştırdım. Birkaç yerle görüşme ayarladım ama tabii gitme fırsatım oldu. Ama USLA ilk sıradaydı. Çünkü USLA ile ilgili de ben hani olumlu şeyler duymuştum. Ve USLA ile görüştüğüm anda zaten diğer her yeri blokeledim. Ve USLA'yla bir serüvene başladık. 1,5 ay gibi bir eğitim aldım ama daha sonrasında bu virüsten dolayı bir ara vermek durumunda kaldık ama sanki yıllardır o okula gidiyormuşum gibi, sanki yani oradaki arkadaşlarım benim yıllardır arkadaşlarımmış gibi hepsini çok özlüyorum ve zaten devamlı şeflerimizle ve arkadaşlarımızla iletişim halindeyiz. Bu serüven aslında çok heyecanlı, çok güzel çünkü devamlı bir şeyler öğreniyorsunuz ve şunu fark ettim, yani hiçbir şey izlediğiniz kadar kolay değil. Yani şeflerimiz mesela bizi işte gösteriyorlar mesela işte şu şöyle olacak yapıyorlar. Biz izlerken hani gereksiz bir özgüven belki. Hani bunda bir şey yok yani tamam yaparım falan diyorsunuz böyle hani ama işin başına geçtiğinizde aslında hiç de öyle değil. Orada işte olayın ciddiyetini anlıyorsunuz. Zaten şefler hadi arkadaşlar şimdi siz yapıyorsunuz dediklerinde hemen zaten yanımıza geliyorlar. Yani hani biliyorlar çünkü ne olacağını. Olay öyle hani izlediğinizdeki gibi kolay değil. Gerçekten işin başına geçmek gerekiyor ve bunun için de çok iyi bir yerde eğitim almak gerekiyor. Ben de doğru yerde olduğumu düşünüyorum açıkçası ve heyecanla okulumun açılmasını bekliyorum. Dediğim gibi yani bu yemek yapma olayı, yemek tattırma olayı bence bir terapi. Benim için öyle. Yani bir şeylere kendi dokunuşunu katmak çok önemli. Ben dışarıdan da bir yemek söylesem onu masaya getirirken Yani getirmeden önce mutlaka bir ufak bir dokunuş yapıyorum. Yani bir süsleme de olabilir, ne bileyim bir görsellik de olabilir. Çünkü tost da yeseniz, salata da yeseniz, çorba da içseniz bence bir şeyin size önce bir görsel olarak vurması gerekiyor. Ben bir terazi burcuyum, belki bu yüzden hani görsel olarak bence beni önce doyurması gerekiyor. O yüzden her şeye böyle kendi dokunuşumu, kendi önce bir kendi göz süzgecimden geçirmeye çalışıyorum ve daha sonra tadım aşamasına geçiyoruz doğal olarak ama bu benim için ekstra önemli. Yani görsellik bence ekstra önemli bir şey. Bu terapi olayı da şöyle, ben aslında yemek yapmaktan çok böyle yedirmeyi çok sevdiğimi fark ettim. Yani birileri gelsin böyle işte ben onlara masalar hazırlayayım, her şeyi yapayım işte böyle herkes yemek yerken bir yüz ifadesi vardır ya, hani böyle yemeği ağzınıza alırsınız, böyle bir hani devam etmek onayı verirsiniz. Aslında siz farkında değilsinizdir ama böyle bir hani onay vererek devam edersiniz yemeğe. Ben insanların yüzünde onu görmeyi çok seviyorum ve bence bu heyecan, yani bu tutku bence bu işi sürdürülebilir kılıyor. Yani birine yemek yapmak tamam okey ama birini o yemeği yerken görmek o işin bence biraz böyle alkış kısmı. Ben 1,5 yıl oyunculuk eğitimi aldım. Ve gerçekten tiyatro sahnesinde olmak da böyle bir şey bence. Hani o oyuna hazırlanıyorsunuz, orası ayrı bir tat ama o oyunu sergilediğinizde aldığınız alkış, işte sizi besleyen yer orası. Yemek yaparken de insanların beğenerek yemesi, insanların onu yerken mutlu olması beni inanılmaz mutlu ediyor ve bu heyecan sürdüğü sürece de ben her zaman yemek yapmaya devam edeceğim. Kendimi iyi hissetmek için ve başkalarına da iyi hissettirmek için ve bunu da profesyonel olarak USLA'da geliştirebilirdim ve o yüzden USLA'yı tercih ettim. Çok mutluyum. Herkese çok selam iletiyorum. Selamlarımı iletiyorum. Herkese çok öpüyorum.